Neden birbirimizi olduğumuz gibi kabul etmeyiz ki? Neden farklılıklara tahammül etmeyiz?
Hala benim boncuk gözlüm bak güzelliğine şunun. Maviş, ana bana bakıyor güzelliğine bak bir de ötüversen ile hadi. Babacığım, mavişim, hadi le bir ötüveyle, hadi le. Yalnızlık sana mahsus değil mi Allah'ım? Ya benim canımı al ya da beni bu yalnızlıktan kurtar Allah'ım.
Af dilemek için aramadım baba. Bir torunun var. Ama görünüşüne aldanma. Gözlerinin içine bak baba. Gözlerinin içine bak.
Sen kedi bilen kesmiyorsun değil mi?
Ne kedisi be?
Açık insanı bensi bir şey demeyeceksin ya Rabbi. Şunun saçının rengine bak.
Gelmiyor bu kemer.
Bırak gelmez o.
Nasıl bırak ya? Kaza yaparsak ne olacak?
Yapsak da kurtulsak keşke. Yapsak da kurtulsak.
Murtaza amca o kız kim?
Ne edeceksin?
Tam benim tipim ya. Ben çok hoşlanıyorum böyle kızlardan.
Oğlum o benim torunum. O benim torunum.
La çok değişik bir tip ya la bu.
Torunum da senin gibi arızalı galiba.
İyi git herkesi duyur. Koştur. Dedikoducu nalet. El alemin torunları ne güzel çay yapıp geliyor, dedeleri içiyor. Bana düşene bak arkadaş ya. Allah bilir sen bir de yemek yapmasını da bilmiyorsundur hindi.
Yemek mi? Ben hayatım boyunca yumurta bile kırmadım be.
İyi bok yedin. Ulan insan bir yumurta kırmasını öğrenme mi be?
Allah kimine benimki gibi torun verir, kimine seninki gibi.
İki donun var, birini sene veriyorsun arkadaş, daha ne yap veren? O başındaki boyu da çıkacak. O ne öyle ya? Yemyeşil, bok sineği gibi.
Şekillere ne çok takılıyoruz ya. Halbuki bilmez misin Murtaza amca? Allah görünüşümüze değil, kalplerimize ve işlerimize bakar. Görünüşünü beğenmediklerimiz içinde ne temiz insanlar var.
Namaz kılanın önünden geçmek çok büyük günahtı. Sende Allah korkusu yok mu?
Agnostiyim ben.
Nesin nesin?
Agnostik agnostik.
Neden böyle oldun belli oldu. Zındık sene. Bir de banyoda şarkı söylüyor.
Ne oluyor söyleyince?
Üç harfler bir çarparsa görsün ebenkini tersten.